Amin. Eûzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Ves salâtu ves selâmü alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ey mülkün yegane sahibi olan Allah'ım, bizleri sayısız nimetlerle donatan, sıkıntılarımızı gideren, dertlerimizin dermanı olan yüce Rabbimiz. Biz aciz kullarınız. semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Halimizi sana arz ediyoruz. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. Nusretini, rahmetini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz lütfeyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, millet olarak deprem gerçeğiyle bir kez daha karşılaştık. Vefat eden kardeşlerimiz var. Göçük altında kalan kardeşlerimiz var. Senden şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Ahirete irtihar eden kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Göçük altında kalan kardeşlerimizin sağ salim çıkmalarını nasip eyle Allah'ım. Hastalarımıza şafi isminle acil şifalar ver güç ve kuvvet ver. Onlara kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım. Bu çetin günlerde rahmet ve inayetine her zamankinden daha çok muhtacız. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi her türlü zorlukla mücadelede bizlere birlik ve beraberlik, sabır ve metanet, basiret ve dirayet lütfeyle, şefkat ve merhametinle acılarımızı dindir Allah'ım. Ya Rabbi ülkemizi, milletimizi, Diyoruz. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Bir daha bizlere böyle acılar yaşatma Allah'ım. Subhane Rabbike Rabbil İzzetü amma yasifun. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.